Evet, Kuşçular kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bir tane Arap çapar indirdik. Bakın şöyle göstereyim. Şu baştaki kendini kaşıyan. Hava yağmurlu. Bir anda pat diye geldiğinde önce gitti şu karşı çatıya indi. Bizim şu karşıdaki çatıya indi. Ondan sonra oradan buraya geldi. Abi burada bekliyor şu an. Kızgın bir erkek. Ben de uğraşmıyorum. Mehmet yoldadır, geliyordur. Bakalım yakalarsak ona büyük sürpriz yaparız. Yakalayamazsak da yapacak bir şey yok. Kısmet. Kuşlar hava yağmurlu diye birazcık böyle nasıl söyleyeyim, büzük duruyorlar. Hani böyle çok böyle amşan bir yağmur yok. Zaten yağmurlu havalarda kuşlarınızı dışarı çıkarmayın, günah. Bu arada <clears throat> Miro'yla bizim kara yavru, kendi yavrumuz olan Baska eş almış. Kızmışlardı. Zaten zamanı geldi. Anlayacağınız durum öyle. Komşu da kuşlarını uçuruyor. Kuşlarda durum bu şekilde. Şu anda görüyorsunuz. Keyif yapıyoruz. Yani yağmur ama <laughs> şöyle yağmur az yağıyor. Hani diyorlar ya hani lafın meclisence ahmak ıslatan. O şekilde yağıyor. Arkadaşlar çapar burada. Sanki bizim kümesin kuşuymuş gibi diyen arkadaşlar var ya. Yani kuş için yalan söyleyecek halimiz yok. Yani 3-4 kümes kuşumuz var burada. 3-5 tane değil yani. 3-4 kümes kuşumuz var. Kuş için yalan söyleyecek halimiz yok. Yani yerimiz yüksek. Yani şöyle çevreyi size göstereyim, zaten görmüşsünüz. Bizi sürekli takip eden arkadaşlar zaten biliyordur. Bakın yerimiz yüksek. Şöyle şeyi görün yani. Yani denize sıfırız. Yani kuşun buraya hani kaçak peşinde koşan arkadaşlar bilir. Yani biz kaçakçı değiliz. Hani gelirse yani video çıksın diye şey yapıyoruz. Hani hem siz eğlenin. Bırakan arkadaşlar var, onlar görsün. Yani yerimiz bu şekilde yani. Denize sıfırız. Mesela oranın koşu, buradanın kuşu. Yani burada kuş besleyen de var yani, yok değil. Geliyor abi, kendinden geliyor. Kısmetse geliyor işte. Ya bu da kendinden geldi. Alçak alçak uçtu. Dün çatıya çıktığımızda işte bir karabaş vardı gene. O da şöyle söyleyeyim. Yatıktı bunun gibi. O inmedi. Biraz rüzgar da vardı. İnmedi. Ben de şey yapmadım. Yani anlayacağınız öyle. Kuşların durumu gayet maşallah var. Bir maşallahınızı alırız. Beğeni butonuna basın. Mehmet kardeşimize yani destek çıkın, öyle söyleyeyim. Komşu da kuş uçuruyor şu anda. Kaçak da bak geçiyor, görüyor musunuz? Bakın şu gördüğünüz kuş parmağımın yüzüne odaklamıyor ama şu anda gidiyor sağa doğru. Kaçak var. Bundan dolayı da şey yapamıyoruz. İnmiyor yani. Hani diyeceksiniz sen niye konuşuyorsun, yem atmıyorsun. İnsin, inmiyor kuş abi. Bizim kuşlar iniyor. Gel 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 gel.
Bakın şöyle görün kuş. İnmiyor abi. Kuş inmiyor. Bak görüyorsunuz yani. Böyle kuşlara karışmayacaksın. Kendi haline bırakacaksın. Kendi gezesin. Okşasın kendini. Sevsin kendini. Arkadaşlar biliyorsunuz şeker bango yakalamıştık. Onu da kümeye dahil ettik. Artık uçuruyoruz. Kaçağımız burada. Tabii aynı zamanda iki tane Mardin'imiz kümeye dahil oldu. Yani şeyimiz şu anda böyle devam ediyor. Yani ha bakın. Bizim Miro baskıya gitti yanına. Bana mısın demiyor. Arkadaşlar bango kuşları güzel ama işte dediğim gibi İstanbul'umuz da burada maşallah. Arkadaşlar rüzgarda 2 gün önce. Bakın minareyi görüyorsunuz değil mi? Aşağı yukarı neresi oluyor orası? Aksaray'ı geçiyorsun. Yani nasıl diyeyim? Ya aşağı yukarı 2 kilometre falan var aramızda. Orada filocular var. Arkadaşlar 2 gün önce ben erken geldim. İşten erken çıktım. Ya buraya geldim dedim ki hani rüzgarı görmedim. Allah-u alem yani. Rüzgarı da görmedim. Ya kuşları bir kaldırdım. Bayrağa bir baktım. Bizim şurada 2 tane bayrak var. Bakın şöyle. Bir burada bir burada. Bayraklara baktım rüzgar. Bizim kuşlar şuraya tepeye bir çekti kendini. Oradan oraya gittiler. O minarenin orada filocu uğraştı. Ya döndürüyor. Bakın şurada da filocular çok. O bölge filo bölgesi. Ya kuşlar üstlerine dönüyor dönüyor gelmiyor. Bütün kuşlar da uçmuş. Zaten çok kuş yok elimizde. 30-40 parça kuş kalmış. Kalbim durdu. Dedim Mehmet gelene kadar dedim bütün kuşlar dedim ha daha gelmez. Daha gitti dedim. Çünkü daha önceden de böyle bir tecrübe yaşadığım için biliyorum. Bir 7 kaybettim. Kendim uçurduğum zaman 7 tane kaybettim. İşte velhasıl kelam geldiler. Çok şükür zayiat vermedim yani. Sıfır zayiatla kuşların hepsi oradan koptu. Tek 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 geldi. Zaten eledik. Sadece akıllı kuşlar elimizde var şu anda, yani şey yok. Bakın kaçak da şu an çok kızgın. Bakın şöyle nasıl ötüyor. Bizim araba ötüyor. <laughs> O da erkek bu arada çıktı. Bakın şöyle bak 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 bak.
Hani kızgınlığından yapıyor kuş. Yatık. Ne oldu belirsiz. Şöyle kameraya yaklaştırıyorum. Video kalitesi biraz düşük olabilir. Hakkınızı helal edin. Ben bu video çekme işinden pek anlamıyorum. Hani bazen Mehmet şey yapıyor, geldiği zaman video çekiyor. Hani söylüyor durumu şöyle böyle, hani sonradan çekiyor videoyu. Genelde ben kuşları yakalıyorum. Video çekmeyi ben yapamıyorum. Onun için genelde hep şey oluyoruz. Kuş yakalayan olsam dahi yani mesela videoyu yani Mehmet'e çektiriyorum. Onun için hani videosunu çekemiyoruz bazen kuşların. Anlayacağınız öyle. Bakın şöyle biraz kuşları da izleyin. Keyifli. Bir tane daha kaçak var. Bir tane Mardin kaçak var ama hani ne olduğunu göremedim. Nereye gittiğini göremedim. En son şu karşı binaya gitti. Yani rızkımızın peşindeyiz anlayacağınız. Rızık Allah'tandır. Gelirse güzel bir video çıkar. Yani bunlar çok hani böyle yakaladığımız kuşlar böyle hani para edecek kuşlar şeklinde düşünmeyin. Para için yapmıyoruz biz bu işi yani ya. Bilginiz olsun. Bu kuşlar böyle hani ağam şam böyle para eden kuşlar değil. Sadece video içerikli olan kuşlar. Gel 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 gel. Aslında zaten onun bir...
Evet arkadaşlar, Şaban'dan devraldık konuyu. Şimdi güzel bir kepçe şovu yapalım. Tut Şaban, sen devam et. Şaban ben yokken çekmiş. Kaçağı. Gel gel gel.
Evet. Ben çekiyorum, o vuruyor.
Gel. Oğlum kaçak bango da var.
<laughs> Hani?
Sarı kanat. Sarı kanatta bango var. Gel gel. Gel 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 gel. Bak.
Arkadaşlar bango bakın yerde.
Bak bak bak, sarı kanadı gördün mü?
Ben onu görmedim.
Gel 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 gel. Dur şu sarı kanadı yakala.
Lan bu nereden gelmiş?
Oğlum hiç haberin yok lan Şaban. Gel gel gel. Dur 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 dur.
Haydi bize hayırlı olsun. Arkadaşlar yağmurun bereketiyle beraber. Getir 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 getir.
Arkadaşlar sarı kanadı tut. Veya dur şuraya atalım. Hemen bakacağız arkadaşlar. Gel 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 gel.
Arkadaşlar bu da bize hayırlı olsun.
Gel gel. Gel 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 gel.
Bence riske atma.
Yok ya, sıkıntı yok ya. Maksat heyecan olsun ya. Giderse de gitsin. Gel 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 gel.
Arkadaşlar kuş orada. Şöyle görün, yakınlaştırayım sizin için.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Çifte kaçak olur mu bakalım, nasip. Ama aç ama yaklaştırıyor mu?
Gel gel.
Bakın en baştaki.
Gel gel gel.
Bakın tek kaldı.
Yaklaştır yaklaştır. Dur, bütün kuşları olmak üstüne bir gömelim.
Arkadaşlar bir tane Mardin maalesef gitti.
Kuşlar bir gömülsün. Gel gel. Gel.
Ay hayırlı olsun.
Oğlum bizden kaçmaz. Yeter ki gelsin. Tamam mı?
Yapıyoruz bu sporu.
Yeter ki gelsin.
Hadi bakalım neyi.
Vallahi gördün mü? Şaban beni arıyor arkadaşlar. Diyor ki kuş indirdim.
Arkadaşlar şimdi şöyle. Ya ben kuş indirdiğim zaman yakaladığım zaman yakalıyorum. Yakalamazsam şey yapıyorum. Bakın Bango'yu da ben hiç görmedim abi.
Bak Bango'dan haberi yok.
Oturdum konuşuyordum.
Ben gelmesem.
<laughs>
Bak. Şöyle güzel bir kapak resimlerini al bakayım. Şunlara bak şunlara.
Bango çok güzelmiş ama.
Bango efsane. Bango bize hayırlı olsun arkadaşlar.
Bizim erkeği de çıkarmıştık zaten.
Aa bak erkeğimiz var.
Bakın ona şey olur.
Gel gel gel.
Dişi mi erkek mi? Baksana bir.
Bu kuş dişi. Çok güzel bir dişi.
Vallahi güzel bir.
Vallahi 10 numara çapar, çirkin bir çapar.
Oo.
Ama Bango efsane. Çapar yaramaz. Renk açısından bizim besleyeceğimiz bir tür değil.
Şöyle görün arkadaşlar.
Renge bak. Bizim bakacağımız bir kalite değil ama yine de.
Ya tekrar söylüyorum. Dün gelen karabaş marabaşların yanında bu bir de aşantiyon oldu. Alamadık onları, bak bu geldi abi, yatık kuşları seviyoruz.
Aa. Ya bak bak. Geç bakayım. Buraya yemlik de koydum arkadaşlar. Geldiği gibi direkt bu saatten sonra artık ne yapıyorum? Hemen arkadaşlar burada yemliği ayarlıyorum. Bango gerçekten çok iyiymiş be. Hakikaten Bango harika bir şey arkadaşlar. Vay be, bakalım. Bu erkeğe var ya mükemmel gider. Arkadaşlar bak bu da yakaladığımız, bunu açtık. Bu arada iki tane de Mardin'imizi açtık sonunda kadroya dahil ettik. Bir tanesi bu.
Ben söyledim zaten bunu.
Ha söyledin mi?
Söyledim.
Diğeri de bu arkadaşlar, kadroya dahil ettik. Buradaki kelebeklerin çoğunu çıkardık. Burada sadece şu takım kaldı. Buradaki yavrular hepsi ne yazık ki donup öldü arkadaşlar. Şimdi bir takım bu yumurtamız var. Bir tane şu kaldı yavru.
Var.
He?
Bir tane cüllüğümüz kaldı.
Bir tane cüllüğümüz kalmış Şaban dediği gibi. Arkadaşlar başka da bir şey yok. Biz geleni kayda alırız. Öyle millet gibi saklamayız. Bize ne geldi hemen çek videosunu, asıl bize hatıra kalsın. Nerede? Hani bir tane Mardin var diyordun. O ne oldu?
Mardin gitti ya, işte şu çatıya kondu.
Nereye?
Elimde göstereyim mi? Bak şu çatı yok mu? Bak şu çocuklar besliyordu ya.
Tamam.
Onların yanındaki o kırmızı yerin arkasına kondu. O da oynuyor yani, şöyle oynuyor.
Arkadaşlar bir tane de kaçak.
İnerken oyun yapıyor sadece.
He. Bir tane de kaçak Mardin var dedi. O indi mi buraya?
Bizim komşu görmedi. Yok ben zaten direkt orada gördüm. Orada oyun yaptı, düştü oraya, ben anladım. O görmedi bile kuşu. Zaten komşu da açıktı.
He. Yani gelirse tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Gelmezse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.